Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha Türk. Bu videomuzda sizlerle birlikte Geforce Now Türkiye ile ilgili merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. Nvidia 2019 yılının sonunda Geforce Now servisini kullanıma sunmuştu. Geforce Now Avrupa ve belli başlı bölgelerde en başta sunucu barındırıyordu. Ve bu bölgedeki kullanıcılar daha şanslıydı. Türkiye'den de GeForce Now Premium Member aboneliği alabiliyordunuz. Ancak Avrupa sunucunun oynaması sebebiyle oyuncuların en çok şikayet ettiği iki konu vardı. Bir, sunucunun uzaklığı ki zaten ikinci konuda buna doğrudan ilgili. İkinci konu ise gecikme süresi arkadaşlar. İşte bu sorunun da yerel sunucularla çözüleceğini geçtiğimiz ay Turkcell, daha doğrusu bu ayın başlarında Turkcell Nvidia ile yaptığı işbirliğini duyurarak bizimle paylaştı. Turkcell'in yeni markası olan Game Plus hizmeti aracılığıyla GeForce Now'ı Ankara, şimdilik Ankara, İstanbul ve İzmir'deki yerel sunucularda kullanıcıların kullanabilmesi sağlanacak. Bununla ilgili birkaç soru var merak edilen. Bugün bu soruları cevaplayacağız. Öncelikle şu an servisin akıbeti, servisin durumu ne? Şu an kapalı beta sürecinde arkadaşlar GeForce Now servisi. 15 Şubat'ta bu kapalı beta süreci başladı. Daha doğrusu beta süreci başladı. 15 Mart'a kadar devam edecek. 15 Mart'tan sonra da herkes hurra diye içeri alınmayacak. Yani servisi kullanabilir hale gelmeyecek. Bir ön kayıt sistemi oluşturuldu GeForce Now için. GeForce Now Powered by Game Plus olarak geçiyor bu arada ismi Türkiye'mizde. O bu isimle sunulacak. Bir ön kayıt sistemi oluşturuldu. Turkcell hızlı giriş servisinden Game Plus'a bir kişisel bilginize katılıyorsunuz. Bu kişisel bilgiler e-posta, telefon numarası, şifre vesaire, yani bildiğiniz türden şeyler. Daha sonra 15 Mart'tan sonra size sıra geldiğinde bir e-posta atılarak servisi kullanmaya başlayacağınızı haber veriyorlar ve servisi deneyimleyebiliyorsunuz. Şu anda bazı YouTuber'lara ve teknoloji platformlarına inceleme kodları, incelemeleri için beta kodları gönderildi. Onlar incelediler, deneyimlerini YouTube'dan paylaştılar. Ben de onları izledim. Bazılarını izledim. Onlar dışında şunu söyleyebilirim. Genel anlamda yapılan yorumlar ve ortaya çıkan gecikme süreleri gayet olumlu. Bu bir avantaj mı? Avantaj. Ancak burada sizin internet kalitenizle doğru orantılı etkilenecek şeyler var. GeForce Now ne istiyor öncelikle ondan bahsedeyim. 720p 60 FPS için 15 megabit stabil internet bağlantısı.
1080p 60 FPS için ise 25 megabit stabil internet bağlantısına ihtiyacınız var. Ama iş sadece internet bağlantısının hızıyla bitmiyor. Biliyorsunuz gerek santral uzaklığı olsun gerek farklı muhabbetler sebebiyle olsun gecikme süresi yani ping değerinde sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. İşte ping durup dururken atıyorum 30 milisaniye ise 400 milisaniyeye çıkıyor. Bu tip durumlar yaşarsanız arkadaşlar GeForce Now'dan alacağınız performans da aynı oranda düşüyor. Yani nasıl normal bir oyun oynarken ekran kartınızla ilgili bir sıkıntı varsa, sürücüyle ilgili bir sıkıntı varsa FPS drop yiyorsanız burada da FPS drop yiyorsunuz. <laughs> Sırf burada ping'den dolayı. Şunu soruyorlar, neden aşamalı bir kullanıma sunma olayı izleniyor? Arkadaşlar GeForce Now Türkiye'de yoğun ilgiyle karşılanacağı öngörülen bir servis ki zaten ön kayıt sürecinde kaydolan kişilerden anladığımız kadarıyla da hakikaten bayağı kişi ilgi göstermiş servise. Ve servisin kontrol olarak ve sağlıklı olarak kullanıma açılması gerekiyor. Bu birinci sebep. İkinci sebep, yoğun talebin olduğu yerlerde Turkcell sunucu kapasitesini arttıracak. Yani atıyorum İstanbul'da sunucu kapasitesini alacağı maksimum kişi sayısı 1000 olsun. Tamamen şu an kafamdan bir değer söylüyorum. 1000 olsun. Bu sunucu kapasitesine, bu servise İstanbul'dan 2000 kişi başvurursa geri kalan 1000 kişinin de bu servisten faydalanması için sunucu kapasitesinin arttırılması gerekiyor. Bu da önemli bir sebep. Yani aşamalı olarak kullanıma sunulacak ama şundan emin olun. En fazla 2 ay içerisinde tüm kayıtlı kullanıcıların ben GeForce Now'ı kullanmaya başlayacağını, ön kayıt yapan kullanıcının GeForce Now'ı kullanmaya başlayacağını rahatlıkla sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim bir sonraki soruya. Bu soruda genelde şu yönde oluyor arkadaşlar. GeForce Now'ın Avrupa'daki sunucularından ben oynuyordum. Yani geforcenow.com internet sitesinden premium abonelik almıştım. İşte 1,5 senedir ben o abonelikle oynuyorum. O aboneliğim ne olacak? GeForce Now Türkiye sunucularından faydalanmak için bu aboneliğinizi iptal etmeniz gerekiyor arkadaşlar. İptal ettikten sonra aboneliğinizi Game Plus üzerinden yeniden ön kayıt oluşturacaksınız. Çünkü servisi işleten burada Nvidia değil. Nvidia servisin haklarına sahip ama servisi burada Turkcell işletiyor. Ve servisi Turkcell işlettiği tek yer Türkiye değil. Bakarsınız Twitter'da diğer Game Plus hesaplarına hep bir powered by, powered by, powered by var. Yani Nvidia tek başına 190 ülkeye sunucu kurmak yerine oradaki bu işte başarılı olan Yerel şirketler anlaşmayı tercih etmiş ki mantıklı bir hareket. Neticede ülkelerin koşulları birbirinden farklı. Nvidia her koşul için ortam hazırlayamayabilir. Bu doğal bir durum. Aboneliği iptal ettikten sonra Game Plus'tan bir ön kayıt oluşturacaksınız. Daha sonra size e-posta ile 15 Mart'tan sonra bilgi verilecek. Kapalı beta sürecine seçilen YouTuber'ların yanı sıra birkaç son kullanıcıya da kapalı beta kodları gönderildi. Ben de bekliyorum açıkçası ama bana gelmedi. Yani muhtemelen çekiliş veya kurayla seçtiler bu kapalı beta kullanıcıların, YouTuber'ların dışındakileri. Ama e-posta geldiği zaman ben dediğim gibi alacağım, kullanacağım. Size deneyimlerimi paylaşacağım. Turkcell'in sunucularına eleştirenler olmuş. Arkadaşlar Turkcell yerleşik olarak Türkiye'deki en iyi veri merkezi sağlayıcı şirketlerden bir tanesi. En iyisi demiyorum. En iyi veri merkezi sağlayıcı şirketlerinden bir tanesi. Yani yurt dışı bazlı olup Türkiye'de hizmet veren farklı şirketlere de veri merkezi hizmeti sağlıyor. Yine sunucu, kurumsal şirketlere sunucu barındırma hizmeti vesaire falan da sunuyor. Bu konuda çok büyük sıkıntı yaşanacağını zannetmiyorum. Zaten bunun önlemi de alınmıştır. Çünkü neticede GeForce Now gibi servisten başlıyoruz ve Türkiye'de hem bilgisayar konusunda sıkıntı yaşayan kullanıcılar var, hem de istediği oyunu oynama konusundaki doğal olarak bu da bilgisayara bağlanıyor. Sıkıntı yaşayan kullanıcılar var. Burada şunu da söyleyenler olmuş. 8 megabit internet hızım var, ben de oynuyorum. Arkadaşlar GeForce Now oyun hızınızı optimize ediyor. İnternet hızınıza göre oyununuzu optimize ediyor. Bu yüzden hani oynarsınız ama alacağınız verim biraz daha düşük olacaktır diğer kullanıcılara göre. GeForce Now'ı nasıl kullanacaksınız? Nerelerden oynayabileceksiniz? Bunları da cevaplayayım. Android, iOS, Mac için Safari tarayıcı ve arkadaşlar Android TV işletim sistemlerinde GeForce Now uygulamasını indirip oynayabileceksiniz GeForce Now'da yer alan kütüphanedeki oyunları. Bu platformlarda aynı zamanda Apple TV'de var mı hatırlamıyorum şu an. Web sitesinde zaten görselini koyacağım burada unutmazsam. Göreceksiniz. Oradaki indirme bağlantını kullanarak mobil cihazınıza Android, iOS olsun, bilgisayarınıza Windows, Mac ve Android TV cihazınıza GeForce Now'u yükleyeceksiniz. Bir de Türkiye'de satışa sunulmasa da yurt dışından Nvidia Shield alan kullanıcılar vardı. Nvidia Shield'a da yüklenebiliyor GeForce Now, onu da söyleyeyim. GeForce Now'ın nasıl kullanacağız? Hangi platformları destekliyor? Oyunlarımızı nasıl oynayacağız? GeForce Now yükledikten sonra normalde iki seçenek çıkıyordu karşımıza. Bir seçenek çıkıyordu karşımıza. Nvidia ile giriş yapma. Ancak artık Türkiye'de olduğumuz için iki seçenek çıkacak. Nvidia ve Game Plus. Siz mevcut GeForce Now üyeliğinizle Avrupa Birliği serverlarını oynamaya devam etmek istiyorsanız, Avrupa Birliği sunucularını oynamaya devam etmek istiyorsanız Nvidia ile giriş yapabilirsiniz. Ancak yerel sunucularla oynamak istiyorsanız Game Plus ile girişi kullanmak zorundasınız. Game Plus ile giriş yap diyeceksiniz. Hızlı giriş sizi internet sayfanızına yönlendirecek Nvidia. Oradan Turkcell hızlı giriş bilginizle giriş yapacaksınız. Daha sonra sizi tekrar GeForce Now'a yönlendirecek. Bir diğer soru, hangi kütüphane destekleniyor? Epic Games, Steam ve GOG platformları destekleniyor. Ancak platformların desteklemesi yetmiyor. Oyunların desteklemesi gerekiyor. Bazı geliştiriciler GeForce Now'dan Nvidia ile anlaşamadıkları için arkadaşlar desteklerini çekti. Bu yüzden ötürü mesela ben Mortal Kombat 11 oynamıştım geçen sene yaptığımız testte. Mortal Kombat 11 mesela şu an oynayamıyorsunuz GeForce Now'dan. Ama Cyberpunk 2077 olsun, Counter Strike Global Offensive olsun, bunlar oynanıyor. Bu oyunlar halihazırda platformda var. Gecikme süresini test etmek için Counter Strike Global Offensive iyi bir seçim olabilir. Apex Legends da var aynı zamanda, hani Fortnite tarzı bu tip oyunları seviyorsanız bakabilirsiniz. Yani gecikme süresini test edebileceğimiz oyunlar var. Mükemmel performansını, grafik performansını test etmek için buna bakacağız dediğim gibi, ama şu an grafikten önce herkesin istediği şey gecikme süresinin minimum düzeylerde olması. Burada dediğim gibi hem karşı tarafta gelen sunucunun ping süresinin düşük olması gerekiyor, hem sizin ping süresinin düşük olması gerekiyor. Çünkü siz bir tuşa bastığınız zaman o sunucuya, karşıdaki sunucuya komut gidiyor. Mesela siz A bilgisayarısınız, bu A bilgisayarı. Karşı sunucu da B sunucusu. Siz A bilgisayarına klavyenizden bir harfe bastığınız zaman o B sunucusuna gidiyor. B sunucusu bunu işleyip size geri bildirim veriyor. Bu yüzden iki tarafın da internetin iyi olması lazım. Ama buradan siz videoyu gördüğünüz için görme kısmında download. Burada silah kullanırken, birini ateş ederken, mouse hareket ettirirken vesaire vesaire ise gecikme süresi önemli arkadaşlar. Gecikme süreniz düşükse internet hızınız 100 megabit de olsa çok büyük fayda sağlayamazsınız. Ki yoğun saatlerde gecikme süresi özellikle mesela ben TürkSat kablo kullanıyorum. Biraz yüksek olabiliyor. 45-46 milisaniye falan çıkabiliyor. Bu da biraz doyumsuz hale getirecektir oyun keyfinizi. Technopat da bir test yapmıştı Kablonet'le. Oradaki sonuç çok mükemmel değildi. Ama hani Süper Online kullanan Mesut Çevik ya da işte kim vardı başka, kimden izlemiştim? Birkaç kişiden daha izledim. Farklı internet sağlayıcılarını kullanan kullanıcılar, TürkNet olsun falan, bir sıkıntı yaşamadıklarını belirttiler. Gayet patır kütür gecikme süresi minimum düzeyde oynuyorlar. Burada internet hızınızın yanı sıra dediğim gibi gecikme süresi önemli bir faktör. Şu an geri bildirim oluyor Nvidia kullanıcılarından, beta test edenlerden. Orada işte 5 yıl üzerinden geri bildirim veriyorsunuz. Önümüzdeki dönemde bu devam edecektir diye düşünüyorum. Yani hizmet Türkiye'de kullanıma açıldığında devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü hani geri bildirimlerle sistemin geliştirilmesi önemli.
Başlı oyunlar dediğim gibi Cyberpunk 2077 var güncel oyunlardan. Bunun yanında Counter-Strike Global Offensive var, Apex Legends var. Böyle popüler diyebileceğimiz oyunlar var. 650'den fazla oyun GeForce Now'da bulunuyor. 80'den fazla oynaması ücretsiz oyun var. Ama şunu unutmayın, dediğim gibi oyunlara sahip olmanız gerekiyor. Yani oyunlar sizin Steam kütüphanenizde, Epic Games kütüphanenizde veya GOG kütüphanesinde, GOG kütüphanenizde olacak. GeForce Now size bunun yanında bir oyun vermiyor arkadaşlar. Abonelik için para ödediniz. Bunun yanında size bir oyun vermiyor. Dokunmatik kontroller de var arkadaşlar mobil cihazlarda kullanabileceğiniz, ama mobil kontroller biraz sıkıntılı. Bunun yerine gamepad tarzı aksesuarlarla, ekipmanlarla oynamanızı tavsiye ederim. Hiç mi oynanamaz? Yani oynanır ama en mantıklısı gamepad'le falan. Hani şöyle bir hayal kurulurdu. Hani şöyle yüksek performans gerektiren oyunları telefonda oynamak. Mesela özellikle burada GTA 5 örneği veriliyordu. Tabii Rockstar Games oyunu, daha doğrusu Take-Two'nun hiçbir oyunu, Take-Two'nun sahip olduğu hiçbir şirketin oyunu GeForce Now'da yok. Ama ileride olursa o hayalinizi gerçekleştirmiş olacaksınız arkadaşlar. Bunlar belirteyim. Fiyatlandırma konusu yurt dışında Premium Member aboneliği için 6 euro 49 centlik bir fiyat belirlenmişti. Bu Türk lirasına çevirdiğimizde ortalama euro bazından çeviri yaptığımızda 50 TL civarlarında, 50 TL'den biraz daha fazla bir ücrete denk geliyordu. Türkiye'de bir miktar yerleştirme olmasını bekliyoruz. Çünkü 50-60 lira biraz uçuk kalabilir. Türkiye'deki kullanıcılar için, özellikle belli bir bütçesi olan kullanıcılar için. Yani ben şu kadarını söyleyeyim, 40 TL, 30-40 TL civarında bir fiyatın ideal olacağını düşünüyorum. Maksimum ne olur dersen maksimum 45-50. Ama dediğim gibi gönlünüzden geçen 30-40 TL. Hele ki Microsoft Xbox Game Pass aboneliğini 29.90'a Türkiye'de sunabiliyorsa Nvidia da bu konuda Turkcell'le özel bir işbirliğine gidip bu hizmetin daha uygun fiyata erişebilmesini sağlayabilir. İnternet alanında bir avantaj olacak mı? Arkadaşlar bununla ilgili bir şey bilmiyorum. Belki Turkcell kendi kullanıcılarına, kendi operatör kullanıcılarına, yani bizlere GeForce Now'da kullanabilmemiz için özel internet paketleri tanımlar. Hediye paketi, internet paketi olsun. Veyahut işte bunlar için ek paketler kullanması sunar. İşte 20 GB atıyorum 20 lira, işte 40 GB 40 lira tarzı paketler kullanması sunar. Mobil veri paketleri. Bunu açıkçası bilmiyorum. Bununla ilgili, yani lansman ortaklığı ilgili daha fazla bilgi verilmedi. Muhtemelen hani açık bir lansman yapılacak bu 15 Mart döneminde. Orada Turkcell'in kendine özel kampanyaları duyurulacaktır diye düşünüyorum. Diğer operatörlere bu kampanyalar açık olur mu? Çok açıkçası düşünmüyorum. Belki onlarla bir işbirliğine giderlerse onlarla bir kampanya yapılabilir. Bunun dışında Hani Süper Online kullanıcıları için biliyorsunuz bazı Turkcell hizmetlerinde internet hızını 100 megabit'e çıkartıyor kendi hizmetlerinde. TV Plus olsun, diğer bazı hizmetler olsun. Burada da belki tüm kullanıcılar için böyle bir güzellik yapılabilir. Yapılırsa gerçekten güzel olur. Bunu söyleyeyim. Şunu unutmayın. Aboneliğinizi, yurt dışına aldığınız aboneliğinizi yerel sunucularda kullanamayacaksınız. Zaten şu an Avrupa Birliği sunucularının abonelik de alamıyorsunuz. GeForce Now'ın sitesine girdiğiniz zaman bu servis Türkiye'de Game Plus iş ortağımızla, Alliance iş ortağımızla, GeForce Now Alliance Game Plus iş ortağımızla işletilmektedir uyarısı çıkıyor. Sizi Game Plus'a yönlendiriyor ön kayıt için. O yüzden artık abone olamıyorsunuz. Var olan aboneliğinizi iptal edip yerel sunucularla oynamak için tekrar abonelik satın almanız gerekiyor. Paket seçenekleri Premium'dan bahsettim zaten ama Basic diye bir paket daha olacak. Bu pakette 1 saatlik oynama süreniz olacak. 1 saatlik oturum süresi olacak. RTX aktif olmayacak ve bekleme süresi olacak. Bekleme sırası olacak. Özür diliyorum. Atıyorum önünüzde 7-8 kişi var. O 7-8 kişinin süresi dolmadan siz geçemeyeceksiniz. Bir nevi internet kafe mantığı düşünün. Kafedeki tüm masalar dolu. Sizden masa açılmasını bekliyorsunuz. <laughs> Birisi web teknoloji yorumlar yazmış hatta. Hani abi oradan bana bir <laughs> saatlik bir masa uzat gibisinden. Peki diyeceksiniz ki şunu da soranlar olmuş. Yani bunu aylık 30-40 lira verirsem birkaç senede zaten bir bilgisayar parası elde etmiş oluyorum diyenler olmuş. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Tam olarak öyle olmuyor esasında oradaki iş. Bir bilgisayar aldınız. Mesela ben bunu geçen yıl almıştım 6199 TL'ye. 2019'da geçen yıl dedim bu arada. 2 sene önce yaklaşık almıştım. Şu anda kullanıyorum. GeForce Now'ın 40 TL olduğunu varsayarsak, birincisi sizin bu bilgisayarı almak için GeForce Now'a vereceğiniz ücretten feragat ettiniz diyelim. Sizin bu bilgisayarı alabilmek için birkaç sene <laughs> birikim yapmanız gerekiyor GeForce Now'a vereceğiniz paranın yanında. Bunun yanında arkadaşlar GeForce Now'daki ekran kartı mesela Tesla, Nvidia Tesla T10 isimli bir ekran kartı koyuyor sunuculara. Tam sunucu bilgisayar için geliştirilmiş. O ekran kartında hem RTX teknolojisi oluyor. Yani Nvidia'nın en güçlü ekran kartlarını kullanıyorsunuz orada ve o donanımlar güncelleniyor belli aralıklarla. Yani aradan birkaç sene geçti. Sunucu donanımları çünkü belli aşamalarda eskiyen donanımlar güncellenmesi, bakım yapılması gerekiyor. Elinizin altında sürekli güncellenecek bir bilgisayar olacak, bir sistem olacak. Bu da sürekli bilgisayar alma ihtiyacınızı ortadan kaldırıyor. Oyun için bir bilgisayar satın aldığınız zaman bunu ortalama 4-5 sene güncel oyunlarda orada atıyorum hani orta seviye bilgisayar aldınız. Orta ayarlarda en güncel oyunları siz birkaç sene rahatlıkla oynarsınız. Ama burada hem ultra ayarlarda belki kendi bilgisayarınızda açamayacağınız ayarları açaraktan, özellikle RTX ışını izleme önemli. Açaraktan Oyun zevkinizi katlayacaksınız. Bunun yanında sürekli güncellenen bir donanım kullanmış olacağınız için oynadığınız oyunların görüntü kalitesi hiçbir zaman ya abi şey yüksek ayarlarda açar mı? Şunu açar mı? Bunu açar mı? Diye bir soru aklınız ucundan geçmeyecek arkadaşlar. Daha çok kullanıcı, daha çok paranın sisteme aktarılması demek. Sistemin paraya daha çok kavuşması da daha fazla işbirliği ve daha fazla oyun demek ki zaten Nvidia geçen paylaşmıştı her perşembe yeni oyun ekleniyor sisteme. Ama büyük oyun geliştiricileri de burada anlaşılması gerekiyor. Hani özellikle Rockstar Games olsun, diğer Take-Two oyun şirketi, Take-Two'nun sahip olduğu diğer şirketler olsun. Yine Electronic Arts, ondan sonra popüler oyun şirketlerinden kim vardı? Ubisoft. Ubisoft'un sanırım bir oyunu vardı, tam emin değilim şu an ama. Evet, Ubisoft vardı ya. Ubisoft mu? O? Ubisoft'tu galiba. İşte bu tarz platformlarla işbirliğine gidilmesi oldukça mantıklı ve yerinde bir karar olacaktır arkadaşlar. Bunu sizlere söylemek istiyorum. GeForce Now'la ilgili sorulan bir diğer soru, şu an düşünüyorum sosyal medyada gördüğüm dikkatimi çeken. Temel olarak herkesin merak ettiği soruları cevaplandırdık esasında. Burada Turkcell agresif fiyat politikası mı izleyecek yoksa doğrudan döviz kurunun TL'ye yansıması ile oluşan bir fiyat etiketi mi göreceğiz aylık? Bunu bilmiyorum. Yıllık bazı abonelik seçeneği şu an görünmüyor. Fiyatların ne zaman açıklanacağına yönelik bir açıklama da yapılmadı. Muhtemelen 15 Mart'taki lansmandan birkaç gün önce veya 15 Mart lansmanında fiyatlar tüketicilere açıklanacaktır arkadaşlar. Çünkü o kadar kod gönderildi. Basın kuruluşlarına, teknoloji medyalarına o kadar kod gönderildi. Yani bu kadar çok insanın tepkisiyle karşılaşmalarını açıkçası çok mantıklı görmüyorum ben. Bunu böyle bir şey istemezler yani. Muhtemelen ilk ay ücretsiz olur diye düşünüyorum. Hani gelenlere bir hediye olması maksadıyla zaten haber verileceğini söyleniyor. Hani bir ücretsiz bir aylık kod falan gönderirler. Zaten çekiliş mekiliş de yapıyorlar. Çok teknoloji platformu 50 kişiye, işte 100 kişiye GeForce Now üyeliği katıyor. Gönderiyorlar. GeForce Now temel olarak bu şekilde yerel sunucular sayesinde ülkemizdeki sunuculardan faydalanacağız oyun oynarken. Bu da bize daha az gecikme süresi olarak geri dönecek ve aynı şekilde gelen yoğun taleplere göre belli başlı bölgelerde sunucu kapasitesi artırılacak ve siz daha kusursuz bir oyun deneyimine sahip olacaksınız. Bu sunucu yoğunluğu arttıkça tabii ve giden yük artacağı için Sunucu kapasitesinin arttırılması konusu önemli arkadaşlar. O yüzden GeForce Now bir anda 1000 kişiye 10.000 kişiye salmıyorlar. Yani çünkü anlık olarak ne kadar kullanıcı çekebileceğini test edecekler. Buna bağlı olarak o bölgelerde sunucu kapasitesi artırılacak. Benim aldığım bilgiler bu yönde. Dediğim gibi Turkcell Superonline kullanıcılarına özel ayrıcalıklar ve tabii Turkcell mobil veri tüketen kullanıcılara özel bazı ayrıcalıklar olacağını düşünüyorum. Bunlar da ilerleyen dönemlerde bizimle paylaşılır diye umuyorum. Bunun yanında sanıyorum merak edilen belli başlı soruları cevaplandırdım. Hangi oyunları oynayabileceğinizi, kütüphanenizde olan oyunları, işte Steam olur, işte Epic Games olur. Bu kütüphanede sizin satın aldığınız oyunları oynayabileceğinizi sizlere söyledim. GeForce Now'ın kendi içerisinde ücretsiz, oynaması ücretsiz olan 80'e yakın oyun var. Mesela Counter Strike Global Offensive, Apex Legends bunlardan 2 tanesi. Bunun yanında farklı oyunlar da var. Yani hiç bir kütüphanenizde oyun yoksa bir oyun satın alana kadar oradaki ücretsiz oyunları oynayabilirsiniz. Ve bu da sizin için güzel olur. Kendi evinizdeki tüm donanımlarla, bu sadece bilgisayar değil, sadece akıllı telefon vesaire değil, televizyonlarınızda bile GeForce Now deneyimi sayesinde, GeForce Now uygulaması sayesinde dilediğiniz oyunu dilediğiniz şekilde oynayabileceksiniz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir durum. Yani özellikle televizyonunuza klavye mouse bağlayıp bu bilgisayarı HDMI kablosu televizyonunuza bağlamak yerine televizyonunuza uygulamayı indirip bir kablosuz klavye bir kablosuz mouse bağlayıp, tabii televizyonunuzda Bluetooth desteği varsa dilediğiniz oyunu dilediğiniz şekilde rahat rahat oynayabileceksiniz. O atmosferi yaşayabileceksiniz. Bence oldukça güzel bir konu. Yine telefonunuzdan yolda canınız sıkıldığı zaman, arabada seyahattesiniz, otobüstesiniz, oradasınız, buradasınız. Telefonunuza uygulamayı indirip GeForce Now deneyimini tadabileceksiniz. Bunlar gerçekten güzel avantajlar. Hani sadece bilgisayar olarak düşünmeyin. Bilgisayarım yok, oyun kalacak bilgisayarım yok olarak düşünmeyin. Her yerden oyun oynamanızı amaçlıyor. Bu bulut teknolojisi ilk zamanlarından beri çok sıkı bir şekilde benim de takip ettiğim, bu teknoloji ile uğraşmaya başladığım dönemden beri takip ettiğim bir proje arkadaşlar. Bulut teknolojisi, bulut alanı çok önemli bir konu gerçekten. Bu noktalara gelmesini açıkçası bu kadar kısa sürede beklemiyordum. Önce verilerimizi depoladık, dilediğimiz yerden dilediğimiz zaman o verilere erişme fırsatı yakaladık. Şimdi ise oyunlarımızı dilediğimiz zaman dilediğimiz yerden oynama fırsatı yakalayacağız. Bu iyi bir şey mi? Mesela fotoğraflarınızı bir bulut sunucusuna emanet etmek iyi bir şey mi? Okuyoruz arkadaşlar. iCloud hacklenen Google Drive'a hacklenenleri. Belki %100 güvenli değil ama insanların istedikleri zaman bir şeylere ulaşabilmesi artık güvenlikten daha önemli hale gelmeye başladı. Çünkü bazı şeylere vakit ayıramıyoruz. Dünya çok hızlı gelişiyor. Saatlerce bir oyunun yüklenmesini beklemek istemiyoruz. Saatlerce bir dosyanın bir yere kopyalanmasını beklemek istemiyoruz. Bunlar da bizi dijital servislere, bulut servislerine itiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani burada keyfi olarak insanlar iCloud'a, Google Drive'a, OneDrive'a bir şey atmıyor. İnsanlar aradıkları şeyi hızlıca ve istedikleri zaman erişmek istedikleri için bunu yapıyorlar. Telefonunuzdan OneDrive'da bir dosya bağlantısı göndermek mi yoksa oturduğunuz yerde bilgisayarınızı çantadan çıkarıp hard diskinizi takıp ondan sonra hard diskinizden dosyayı e-postayla arkadaşınıza göndermek mi daha kolay? Bunu düşünün, taşının, karar verin. Yani kolaylık artık daha önemli. Geforce Now sayesinde bir oyun oynamak istediğiniz zaman oyun yükleme gibi derdiniz olmayacak bilgisayarınıza. Oyun direkt karşıdaki bilgisayara saniye içerisinde yüklenecek. Eğer kayıt senkronizasyonunuz varsa oyunu kaydetmek de bir dert olmayacak. Çünkü zaten Steam'de falan oynadığınız oyunlar otomatik olarak kaydediliyor. Nerede kaldınız. Böyle optimizasyonunuz varsa oynadığınız oyunlara kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Bu da oyun keyfinizi bir yerden bir yere taşımanıza olanak sağlayacak. Dediğim gibi arkadaşlar. Bu kadar teknolojinin, oyunun içimize girmesi iyi bir şey mi? Belki tartışmaya açık bazı konular olabilir arkadaşlar. Bunlar mesela toplumla olan iletişimin sınırlanması gibi. Bunlar psikolojik meseleler ve çok bizim konumuzla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yani bunu zaten psikologlar araştırıp bu konuyla ilgili fikirlerini bizimle paylaşıyorlar. Sürekli bunlara bağlı kalmak da pek iyi değil. Ama dediğim gibi eğlenmenin, bir şeyler yapmanın, bir şeyler üstüne çalışmanın ve dijital platformu kullanmanın, dijital platformda oyun oynamanın, arkadaşlarınızla eğlenceli vakit geçirmenin belli sınırlara kadar tabii ki hiçbir zararı yok arkadaşlar. Lütfen eğlenmeyi kendinize, oyun oynamayı, arkadaşlarınızla bir şeyler yapmayı kendinize bir eziyet olarak değil, kendinize bir ödül olarak görün. Konuları nereye getirdim? Geforce Now ile ilgili temel olarak sorulan sorular bu şekilde arkadaşlar. En çok gördüğüm soruları cevaplamaya çalıştım. Bunlar işte Geforce Now yurt dışı aboneliğimi Türkiye'de kullanabilecek miyim? Geforce Now yerel sunucuların işte nasıl? Sistem gereksinimleri neler? Oyunları nasıl oynayacağız? Oyunlara sahip olmam gerekiyor mu? İşte bunun yanında dikkat çeken bazı soruları sizler için cevaplandırmaya çalıştım. Merak ettiğiniz bir soru olursa yorumlar bölümünden sormayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın, onların da bilinçlenmesi için. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Son olarak bizi açıklama kısmına koyacağım Facebook, Twitter ve Instagram adreslerimizden, ek olarak web sitemizden takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.